Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hem yama notları geldi, hem de bir yandan Flins'e nasıl hazırlanmalı, hangi karakterleri kasmalı, ne gibi kaynaklardan biriktirmeliyiz, yadigarlar nasıl olmalı gibi gibi birçok konuya değiniyor olacağım. O zaman yavaştan videomuza geçelim. Bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve ayrıca kanala abone olmayı unutmayın. Evet, öncelikle bizim bir ödüllerimiz var. Bunlar hala gelmemişti. Artık önümüzdeki günlerde gelmeye başlayacaklar. Bizim bu oyuna giriş yaparak günlük alacağımız ödül ne zaman başlıyormuş? Ekim'in 1'inde başlayacakmış. Sabah vakti sunucu restiyle beraber. Ve bir de bu da 28 Eylül'de de başlıyor olması gerekiyordu. Hatta şuradan bakalım, kontrol edelim doğrudan ya. 28 Eylül'de de öteki giriş etkinliği var. Postaya gelecek yavaş yavaş. Aynen. 28 Eylül'den itibaren 4 adet posta alacaksın diyor. Yani bu ödüllerin zaten çoğu Flins banner'ında olacak. Çok az Lauma'ya denk geliyor maalesef ki. Neyse, biz buradan devam edelim. Banner'ları görmüştük zaten. Aino, Sucrose, Dori. Eğer burada Dori yerine Kuki ilk banner'da olmayıp burada olsaydı veya burada Fischl falan olsaydı, Flins oyuna gelişiyle beraber doğrudan en iyi banner'lardan birisine sahip olacaktı kendi adına. Şurayı sadece Dori mahvediyor. Diğer iki karakteri muazzam kullanıyor. Ve çok lazım zaten Flins için. O yüzden Dori umarım size çıkmaz. <laughs> Umarım ardı ardına Dori çıkarmazsınız. Yoksa mora mora diye lanetler hesabınızı. Yelan yine aynı şekilde herhangi bir karakterle rahat bir şekilde kullanıma sahip olduğu için onun için pek bir problem olmuyor. Silah banner'ı konusunda şimdi şunu belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz şu an halihazırda bizim bir demirci silahımız var. Bahsetmiş olduğum demirci silahı da bu Nod-Krai'deki demirciden alınıyor. Hemen, hemen şuradan mesela silah almak istiyorum diyorsunuz. Planını seçiyorsunuz buradan. Mesela mızrak burada. Bu mızrağı kademe 5 olarak üretebiliyorsunuz zaten ücretsiz bir şekilde ve bunu ürettikten sonra kendi silah arasındaki hasar farkı yüksek değil, az. Bu yüzden bununla çok rahat bir şekilde idare edebiliyorsunuz Flins'te. Hani free to play konusunda gerçekten çok iyi bir karakter. Silah sadece şu konuda çok büyük bir avantaj kazandırıyor. Hem enerji yenilemesi hem de bir yandan kritik oran kazandırma gibi özelliklere sahip olduğu için build kasma kolaylığı aşırı iyi kendi silahında. O yüzden kendi silahını almak zorunda değilsiniz. Bu açıdan güzel bir avantajı bulunuyor. Hemen geçelim şimdi, en azından silahı nasıl almanız gerektiğini biliyorsunuz buradan. Burada su sureti de var. Aslında banner, hani Flins alacaksanız çok iyi bir banner. Mızrak falan çıkarsa boşu boşuna çıkmamış olur en azından. Ama Flins almayacaksanız sırf su sureti için denemek oldukça büyük bir risk taşıyor. Çok değmeyebilir o tarz bir durumda. 4 yıldızlar yine fena değil. Favonius silah serisi yine bu Flins'in bazı takımlarında kullanılabilme şansı durumu olduğu için yine iş görebilir. O yüzden fena değil. Burada bir adet etkinliğimiz var. Bu da 10 Ekim'de gelecek. Öğlen saat 12'de gelecek olan fotoğraf çekme etkinliği. Yadigarlardan 2 kat bonus alabileceğimiz, günde 3 defa kullanabileceğimiz bir etkinlik geliyor. Bu da 6 Ekim'de sabah vakti oyuna eklenecek. Ve tiyatro. Biliyorsunuz önümüzdeki tiyatro artık yeni bir kısma sahip olacak. Bu Lunar özelliğini ekleyecekler, katını ekleyecekler. Ekstra fazladan karakter kullanmamız gerekecek. Ve buradaki karakterlerimiz, açılış elementlerimiz su, elektrik, toprak. Açılış karakterleri Yelan, Aino, Varesa, Iansan, Itto ve Goro. Ve özel davetli karakterlerimiz de Lauma, Baizhu, Charlotte ve Ifa.
Bakalım o önümüzdeki tiyatroda zaten ben de yapıp kanala açacağım ne gibi şeyler değişmiş, nasıl şeyler yapabiliyoruz falan diye. Bir de orada hikaye kartları falan olacaktı sanırsam. Onlardan ne gibi bilgiler edineceğiz onu merak ediyorum. Bu kısmı geçtik. Şimdi Flins hazırlık kısmına birazcık bakalım isterseniz. Bu karakterin zaten ne gibi kaynaklar istediğini hükümdar görevinden zaten hepsini görmüştük. Ne gibi kaynaklar toplamanız gerektiğini merak ediyorsanız da en kötü ihtimalle şuradan bakarsınız. Şuradaki toplamanız gereken malzemeleri de görebiliyorsunuz. Donuk lamba çiçeği, boss olarak hassas kuvveti baskı kalıbı, bir de şu kaynaklardan toplamanız gerekiyor, akslardan. Etrafta canavar kesmeye özen gösterin yani bol bol. Çünkü dünya reseti falan beklemeniz gerekmesin en azından karakteri ilk gün kasarken. Şimdi bu karakterin en iyi takımı nasıl kuracağız biz Flins'te? Doğrudan premium takımdan bahsedeyim öncelikle. Neden ne kadar fazla işlevsel diye. Daha sonra hangi karakterler alternatif olarak olabilir bunlardan bahsedelim. Şimdi birinci karakter slotunu doğrudan bu hani son karakter slotunu boş bırakacağım. Oraya Flins gelecek şekilde. Bu karakter ay yüklü reaksiyonu oynadığı için karakterimiz neyden faydalanıyor? Yapmış olduğu reaksiyon rakibin defansını görmezden geliyor. Ancak rakibin direncine takılabiliyor. Bu da şu anlama geliyor. Xilonen veya Sucrose gibi rüzgar karakteri olup da dört parça yeşil gölge kuşanan karakterler rakibin burada elektrik direncini kırabileceği için bu tarz karakterler ön planda. Ama özellikle en ön planda olan karakter Sucrose. Temel sebebi element ustalığı paylaştırabiliyor tüm takıma ve paylaştırmış olduğu element ustalığı yine ay yüklü reaksiyon hasarını arttırıyor. Bu yüzden çok fazla önemli. Flins ay yüklü reaksiyonu yaparken neye ihtiyaç duyuyor? Su elementine ihtiyaç duyuyor. Burada özellikle Yelan da gidebilir. Takım yazı bir Yelan varsa kullanabilirsiniz. Ancak yükselen parıltı açabileceğiniz yani iki noktayla takım özelliğini açmak zorundasınız Flins'te. Yoksa hasarı yok oluyor. Yükselen parıltı açabileceğiniz başka bir karakter yoksa şu an. Mesela Ineffa'nız da yoksa Aino koymanız doğrudan şart. Başka hiçbir karakter koyamazsınız. Yani demiş olduğum üzere yükselen parıltı özelliğini açmanız gerekiyor. Aino burada en iyi tercihlerden biri. Zaten Yelan'la arasında çok az fark var. Bunun da temel sebebi Aino'nun takım yıldızlarının çok değerli olması. Karakterin bireysel hasarı falan yok zaten. Birinci takım yıldızı özelliğiyle element sola kazandırıyor tüm takıma. Sonuncusuyla da hem ay yüklü reaksiyonunu hasarını arttırabildiği için hem de çiçeklenme hasarlarını arttırabildiği için çok genel güzel bir kullanıma sahip oluyor. Bu yüzden Aino diyoruz burada da. Bir adet elektrik karakter atmakta fayda var. Hani buraya isterseniz Lauma gibi bir karakter de girebilirsiniz. Farklı bir doğa karakteri Nahida falan da atabilirsiniz. Ama genel olarak bir adet daha elektrik karakteri girmek iyi. Çünkü Flins kendi kitinde rakiplerini saldırırken genellikle Varesa gibi saldırılar yapıyor. Ne yapıyor? E ulti, E ulti şeklinde. Yani ultisindeki enerji barını tamamen doldurmuyor. 80 enerji birden doldurmak yerine 30 enerji doldurdukça 30 enerjilik küçük ultiyi kullanıyorsunuz. Varesa'da olduğu gibi. Bu yüzden elektrik karakteri koyduğunuz zaman bir yandan daha rahat enerji partikülü üretip daha rahat enerji yenileyebileceğiniz için de Alan dışından size destek olabilecek bir elektrik karakteri çok daha iyi olur. Bunlarda en iyi karakter kesinlikle Ineffa.
何を掃除いたしましょう。
Neden? Hem bir yandan kendisi de ay yüklü hasarına sahip olduğu için toplam hasar çok fazla artıyor. Flins'te gerçekten en çok fark edeceğin karakter bu. Ineffa. Hem de ufaktan bir kalkan da sağlıyor. O açıdan da korunabiliyorsunuz. Yani Flins'in premium takımda maalesef ki hayatta kalabilmenizin tek yolu Ineffa'nın kalkanına güvenmek ama o da o kadar sağlam değil. Fakat yapacak başka bir şey yok. Burada özellikle Aino'nun değiştirilebilir bir karakter olması gerekiyor. O da belki Columbina geldikten sonra değiştirilebilir olur. Şimdi buradaki karakterler yerlerine kimler konulabilir? Sucrose en iyi karakter olarak geçse de neden Kazuha değil diyeceksiniz. Çünkü ay yüklü reaksiyonlarında elektrik hasar bonusu hiçbir halta yaramıyor. Ve karakterin tüm hasarı ay yüklü olarak geçtiği için, çok az bir kısmı elektrik hasarı olarak geçtiği için siz elektrik hasar bonusu verseniz bile onun çoğunluğu çöpe gidecek. Bu yüzden Kazuha kullanamıyorsunuz. Ancak Kazuha'nın takım yazı 2 özelliği açıksa, bunun sayesinde Kazuha da aynı zamanda element sulağı veren bir karakter olduğu için, dönüştüğü için yine iş görüyor. Ama Sucrose'u yine çok fazla geçebilme durumu olmuyor buna rağmen. Çünkü Kazuha'da animasyonları kullanırken, yetenekleri kullanırken animasyondan ötürü çok zaman kaybediyorsunuz. Sucrose'da bir tane E atıp geçseniz yeterli oluyor. Artı Sucrose'da bir de ejder katilleri, serüvenleri takabilme gibi durumunun söz konusu olduğu için fazladan bir de %48'lik saldırı bonusu verebileceğiniz için çok fazla ön plana geçiyor. Veya serseri akşam yıldızı takıp tüm takıma saldırı bonusu verebiliyorsunuz gibi gibi seçeneklere olduğundan Kazuha ister istemez geride kalıyor tabii ki. Diyelim ki hiçbir karakteriniz yok. Sadece ücretsiz karakterlere sahipsiniz. O zaman burada Lynette alıp kullanabilirsiniz. Hani hiçbir çareniz yoksa Lynette alıp kullanın. Olur bu da. Neden? Hem bir yandan rakiplerin direncini kırarsınız hem de saldırı bonusu veriyorsunuz takımınıza. İşinizi görür. Flins'in premium takımında Ineffa'nın kalkanı güvenmesi birazcık zor olabiliyor. Ancak burada Lanya'nın kalkanı da güvenip oynayabilirsiniz. Lanyan burada ön plana çıkacak bir karakter aslında. Hem bir yandan büyücü karakter olduğu için bu da ejder katillerin serüvenleri takıp sırada karaktere bir yandan saldırı bonusu verebiliyorken hem de karakterde takım yazısı 2'de miydi 4'te miydi acaba? 4'te olması gerekiyor. Takım arkadaşlarına 60 element solo da kazandırabildiği için Lanyan da çok iyi bir tercih. Haberiniz olsun. Ben daha çok hayatta kalayım diyorsanız Sucrose yerine atabileceğiniz bir karakter. Aino pek değiştirilebilir bir karakter değil. Dediğim gibi yükselen parıltı açamıyorsanız Aino koymak zorundasınız. Değiştirilemiyor. Ancak onun dışında Yelan'ı var. Alan dışından çok güzel bir hasar sahip. Bir yandan çok güzel bir şekilde su uygulamayı devam ediyor. Aino ile oldukça yakın. Bir takım yazı falan varsa geçiyor. Xingqiu var. Yine alan dışından çok güzel bir şekilde su uyguluyor. Ancak hem Aino'nun hem de Yelan'ın gerisine kalan bir karakter bu takımda. O yüzden çok da fazla bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Farklı yerlerde kullanabilirsiniz. Mona var. Takım yazı bir özelliğiyle beraber bir yandan ay yüklü hasarı da arttırabilme durumu var. Ancak maalesef ki su uygulaması az olduğu için çoğunlukla hasar testleri veya çok anlık vurabileceğiniz kısa süreli rotasyonlarda kullanabileceğiniz bir karakter daha çok. Ve Candice var.
Eğer karakteri görebilirsem ama kendisi de çok özel bir şekilde alan dışından su uyguladığı için oldukça efektif oluyor. Hani burada karakterde maalesef ki herhangi bir şekilde saldırı falan kasmadığımız için rotasyona olan katkısı birazcık fazla az oluyor. O kadar. Ama onun dışında su uygulaması çok efektif olduğu için diğer karakterler yoksa bu da çok rahat bir şekilde kullanılabilir. Yelan'ın Aino'ya geçebilmesinin birkaç özel durumu var sadece. Ya Yelan'ı çok iyi build demiş olacaksınız. Yelan'ın bireysel hasarı alan dışından çok güzel iş yapacak. Ya da takım yazı falan olacak. Ancak o şekilde Yelan'ın alana girmesi mantıklı oluyor. Öyle diyeyim. Onun dışında Aino en ön planda olan karakter. Bence bu şu anlık iyi bir şey. Yani takım kurulumu fazlasıyla free to play oluyor karakterin. Birazcık fazla kısıtlı gerçi şu anda ama ilerleyen zamanlarda yavaş yavaş Flins'in takımı zaten açılır. Ineffa da oradan en iyi tercih. Hatta Ineffa hani demir silahıyla kendi silah arasındaki farka baktığımız zaman Ineffa o farktan daha da değerli olan bir karakter. Toplam rotasyon hasarı olarak çok daha büyük bir katkı sağlıyor. Bu yüzden Ineffa önümüzdeki gelecek olan bannerlarda rerun aldığı vakit yine alabiliyorsanız almanız büyük bir fayda sağlar. Şu anki durum için en azından. Fakat Ineffa'nız yoksa ki çoğu kişi Ineffa'yı atlamak zorunda kaldı malum Nod-Krai'yi beklerken. Ineffa'nın olmadığı durumlarda Fischl çok iyi idare ediyor size. Neden? Bir yandan kendi bireysel hasarı çok yüksek alan dışından. Ay yüklü reaksiyonlarda da kendi saldırısı yüksek olduğu için güzel bir işlevsellik görüyor. Reaksiyon hasarı yine yüksek, güzel, yüksek oluyor. Bunun dışında Yae Miko olabilir ama Yae Miko alanda çok fazla vakit yiyen bir karakter, o yüzden çok fazla önermiyorum. Yine çok kasılıysa, takım yıldızlıysa kullanılabilir. Bir öteki elektrik karakter olarak Sarı'nın bonusu çok kısa sürüyor. Ancak kısa süreli bonus olsa da ben anlık hasarımı yüksek bir şekilde görmek istiyorum diyorsanız almış olduğunuz saldırı bonusu ile beraber işinizi görecektir. Ve son olarak başka elektrik karakteri Iansan var. Bunu özellikle takım yıldızı 4 veya üzeri ise kullanın derim. Çünkü 4'ün altındayken maalesef ki kazandırmış olduğu saldırı bonusu çoğunlukla minimum düzeyde oluyor. Ki Flins o kadar fazla hareketli olan bir karakter değil. Arada hani siz vuruş atarken hareketli olursanız o zaman belki de bonusu kaybetmeden kapışabilme şansınız var çoğu durumda ama dediğim gibi Iansan takım yıldızı 4 olmadığı sürece maalesef çok fazla kurtarmıyor. O yüksek saldırı bonusu açısından. Genel olarak elektrik karakterleri bunlar. Bir de Ororon var ama Ororon'u kullanacaksanız da takım yıldızı 6 Ororon kullanın sadece derim. O da takım yıldızı 6 özelliği sayesinde %30'luk bir saldırı bonusu verdiği için alanda karaktere. Bunun dışında çok geri planda kalıyor. Karakterin bireysel hasarı da çok ön planda olmadığı için Fischl'ın gerisinde kalıyor toplam hasar konusunda. Yadigar konusunda 4 parça Külşehir'i çok önermem. Neden diyeceksiniz? Çünkü elektrik hasar bonusu dediğim gibi çok ön planda olan bir şey değil. Bu yüzden bu karakterde gidip de Asimilator'la kullanıp tüm takıma saldırı bonusu vermek daha avantajlı olacaktır. Haberiniz olsun. O yüzden Külşehri geri plana düşüyor Flins'in takımlarında. Ben Furina kullanmak istiyorum diyorsanız ama bu tarz bir durumda zaten Ineffa'ya sahip olmak zorundasınız. Çünkü Furina'nın yanına Xilonen de atmak zorunda oluyorsunuz veya Jean atmak zorunda oluyorsunuz şifacı karakter koyabilmek için. O tarz bir takımda kurabiliyorsunuz. Ancak dediğim gibi hem çok pahalı bir takım hem de o kadar fazla değecek bir durum değil. Çünkü Furina'nın sağlamış olduğu buradaki hasar bonusu ay yüklü reaksiyonlarına etki eden bir şey değil. Bu sadece karakterlerin bireysel hasarlarına etki eden bir şey. Bu yüzden maalesef ki Furina o kadar ön planda olan bir karakter değil burada. Yine kullanılabilir mi? Evet ama Ineffa'ya sahip olmanız gerekiyor o tarz bir durumda.
Fakat demiş olduğum üzere premium takım aynen şu an göstermiş olduğum üzere Ineffa yerine Fischl gibi bir karakterde girebildiğiniz için gayet free to play olarak çok güzel takım kurabiliyorsunuz.
何を 承知いたし ま しょう。
Burada özellikle Aino'da veya Ineffa'da kesinlikle kullanmanız gereken bir yadigar seti var. Onu hazırlayabiliyorsanız hazırlayın. İpek Sayın Serenad'ı. Buradaki ay tepkimelerin hasarını artırabiliyorsunuz. Aynı zamanda siz de Flins'e gidip bir yandan buradan ne kasacaksınız? Hemen yadigar ismine bakalım. Gökyüzü duanın açıldığı gece kasmanız gerekiyor. Aramanız gereken temel niteliklerde saldırı, saldırı, kritik oran veya kritik hasar tarzı bir şey takmanız gerekiyor. Buradaki saat veya kupa duruma göre hani kürek, kızıl kum asası falan takmış olursanız bir ihtimal element solo olabilir ama genel olarak saldırı ön planda. Çünkü karakter zaten 2000 saldırı geçtikten sonra kendisine element ustalığı da kazandırabiliyor. Bu yüzden saldırıyı doğrudan kasmak çok daha mantıklı bu karakterde. Ve karakterin Ineffa'da bazı durumlarda olduğu gibi direkt olarak geçen bir ay yüklü hasarı var. Bu Ineffa'da olsun, Flins'te olsun ay yüklü hasarı, evet reaksiyon hasarı olarak 2 saniyede bir tetiklenen reaksiyon hasarı bulunuyor. Ama aynı zamanda bu karakterlerde bir de kendi yeteneklerini kullandıktan sonra tetikleyebildikleri özel bir ay yüklü hasarı oluyor. Bunlara doğrudan saldırı bonusları yüksek şekilde etki ettiği için o yüzden karakterlerde saldırı bonusları çok daha fazla ön planda oluyor. Mesela buradaki gibi. Elektrik akımı saldırıları yaptığında ay yüklü tepkimeleri oluşan şimşek bulutları varsa ek bir saldırı yapar. Bu yapmış olduğu ek saldırı doğrudan bir reaksiyon hasarı olarak değil de doğrudan bir ay yüklü hasarı olarak geçmiş oluyor. Ay yüklü hasarı olarak direkt bir hasar olarak geçtiği için çarpanı biraz daha yüksek oluyor. Bu yüzden saldırı bonuslarına abanmamız gerekiyor bu karakterlerin takımlarında. Genel olarak böyle. Flins kesinlikle değecek bir karakter şu an DPS karakter olarak. Varesa'yı ne kadar geçer veya Varesa ne kadar kafa kafaya olur onu ben de merak ediyorum geldikten sonra, iyice elimizde test ettikten sonra. Fakat şu anki Abyss'te olsun, şu anki bir yandan işte Kasvet Taarruz'da olsun, Tiyatro'da olsun zaten Flins çok büyük bir şekilde ipleri eline alacak yani. Elektrik yüklü olsun, ay yüklü olsun çok fazla kullanacağız. Ama şöyle bir durum da var tabii ki. Hani Lauma gibi genel destek olarak geçen karakterleri almak neredeyse yamalar boyunca daha rahat bir şekilde kullanabilme imkanı sunuyor size. Flins burada ilerleyen zamanlarda geri düşebilir. Daha da ileride toparlayabilir belki de Columbina'nın gelmesiyle beraber veya farklı bir su karakteri falan olur. Gerçi Columbina'nın da ne olacağı belli değil de. Hani sağlam bir su karakteri gelir. Sağlam bir rüzgar karakteri veya farklı bir elementli karakter gelip direnç kırıp ekstradan ay yüklüye bir şey sağlar gibi gibi karakterler gelirse de işler daha da çok değişebilir. Fakat buradaki ilerleyen zamanlarda en çok değiştirilebilir karakter muhtemelen aynı olacaktır. O yüzden bekleyip göreceğiz bakalım. Ben ilk gün çıkardığım gibi hem aynı gün içerisinde rehberi atarım hem de karakterin wish videosu olsun, hesabımda ne var videosu olsun, onlarda da Flins'i detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. O zaman şimdilik diyeceklerim bu kadar. Siz Flins almayı planlıyor musunuz? Alacaksanız da nasıl bir takım kurmayı planlıyorsunuz? O zaman benim şimdilik diyeceklerim bu kadar. Ekstra sorunuz olursa aşağıda yorum olarak belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinize Wish'lerde bol şans diliyorum. Ayrıca Flins ve gelen Wish istek odasını da DC'de açmış olurum ben bu hafta sonu içerisinde, haberiniz olsun.